Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Speed Builders oynuyoruz ve bu videoda Baba Proluk yapacağız. Hemen başlayalım. Bu arada ısınık değilim, o yüzden e, noob başlayabilirim ama sonradan prolaşacağım. Haberiniz olsun. Bu arada mousepad'e su döküldü, o yüzden biraz kaymıyor. O da iyi değil tabi. Şöyle yapalım. Heh, şu an iyi. E, Ariz diye bir tane noob var. Onu yenmeye çalışacağız. Bakalım yenebilecek miyiz? Umarım yeneriz. Çünkü böyle bir noob'a yenilirsem gerçekten üzülürüm. Neyse hadi bakalım. Ee, bu arada e, videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Öyle. Ee, öyle yani. Aga şu beklemeyi hiç sevmiyorum. Boş yapıyorum beklerken. Haberiniz olsun yani, o artık öyle. Bu arada ısınmam lazım benim. Eğer ısınamazsam çünkü pok gibi oynuyorum. Bu arada umarım bu yapıyı yapabilirim. Unutmadıysam yaparım yani. Bu neydi? Evet, bayağı iyiyiz. Nasıldı? Bir dakika, şunu yanlış koyduk net bir şekilde. Şöyle. Yok, bunu daha yanlış yaptık. Çok iyi, tamam. Şimdi bu adamı bence yenemeyeceğiz ama yine de zorlayacağız. Bayağı zorlayacağız yani, o kesin de. Yenmemiz zor benim bu kolla. Ayrıca mousepad ıslakken, kaymıyorken nasıl yeneceğim? Şu an kaymıyor hali. Bu da kayıyor hali. Bir tarafı kayıyor ama sürekli orada da oynayamam yani. Zor olacak bu video kısaca. Challenge gibi bir şey olacak. Neyse. Kar topu gayet güzel yapı. Hadi bakalım nasıl yapacağız. Evet, bayağı iyiyiz. Mousepad harbiden kaymıyor bu arada. Ben bu kadar noob değilim ya. Cidden mousepad ile alakalı, haberiniz olsun. Videoda da bahane üretmek saçma ama neyse. Hadi bakalım. Şu noob'lar elenirse çok güzel olacak. Zaten bunlar noob. Baksana adam daha burayı yapıyor. Şu neyse de yine iyi yapmış. Bir statsımıza bakalım. üç elenme sıfır kazanma. Yani bu kadar kusursuz bir stats görmedim ben. Gizemli geldi. Bu yapı yapılır hocam. Bence yapılır.
Bayağı iyiyiz. Yine baştan takıldık. Cidden şu an kolum tutmuyor. Benim biraz ısınmam lazım. O da bir onuncu tura geldiğimizde olur herhalde. Tamam, iyiyiz yine ya. Koyuyoruz yani bir şekil. Güzel. Şu noob'dan önce yaptık yani. Daha ne yapalım beyler? Aga bu adam, şu adam eğlenecek o kesin de yani. Hadi bakalım. Ne kadar çabuk bir ve bir kalırsak o kadar iyi. Ve şu mousepad ne kadar çabuk kurursa o da o kadar iyi. Oynayamıyorum çünkü şu an. Balkon. Bence gayet güzel yapı. Şöyle yapalım. Şuradan başlayınca daha hızlı oluyordu. Bakın taktik. Evet. Sadece mousepad ile alakalı, haberiniz olsun. Bu takılmalar falan. Normalde de çok pro değilim ama. Bu arada şurada bir yerde. Heh, buradaymış ya, ben korktum. Bulamayacağız diye. Güzel, tamam. Şundan nasıl daha hızlı yaptık onu anlamadım. Kardeşim sen de artık elen ya. Çok çok bile durdun yani. Hadi bakalım. elli saattir orayı arıyorum. Sormadık kardeşim. Neyse devam. Ee, şunu bu yenmemiz lazım beyler. Harbiden. S G falan dedi bana video öncesi. Çok sinir oldum. Şaka vardı. Sinir falan olmadım. Öylesine rekabet olsun diye kafamdan bir şeyler diyorum beyler. Ama bu adamın içinden geçeceğim yani, o kesin. Harbiden her şeye rağmen. Kaç aydır o-, doğru düzgün oynamama rağmen bu adamın içinden geçeceğiz. Şu taktiğe bak ya. Aga siz fark ediyor musunuz bilmiyorum ama eğim kaymıyor bazı yerlerde. Onun sebebi ben değilim. Mousepad'e su dökülmesi. Yani nasıl böyle mallık yaptım onu da bilmiyorum.
Güzel güzel. Bu iyiydi bu arada. Hiç böyle doğru düzgün takılmadık. Takıldık da yani. Önemsiz takıldık. Normalde de olan bir şey o. Işık piramidi. Hadi bakalım. Bunu da düzgün yaparsam artık bahane üretmeyi bırakacağım. Yani çok düzgün sayılmaz. Yavaş yavaş yaptık. Seri yapamadık. Gecenin gözü bak. Bu yapı işte tam böyle eğim yapısı. Bunu da eğer düzgün yaparsam bahane üretmeye gerek kalmamış demektir. Hadi bakalım. Çok iyi. Evet yani düzgün sayılır ama e, sonda biraz takıldım. Takılmamın sebebi de ben değilim. Mousepad. O yüzden daha tam şey değiliz. Trafo. Aha. En sevmediğim yapı bu arada. Umarım yaparız yani. Turda on bir ama. Şöyle. dörtten üç tane. Bakın değişik bir taktik deniyorum. Bu taktiği yapan yoktur oyunda. Hop. Şöyle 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 şöyle. Ne yaptık aga? Şöyle. Oğlum bir dakika ya. Tamam neyse yaptık en azından. Sıkıntı yok. Arkadaş arıyor ama şu an bakamayacağım tabii bir zahmet. Hop tamam devam. Ne yaptık aga orada? Neyse güzel yaptık yine. Ama harbiden şu mousepad beni çok rahatsız ediyor. Haberiniz olsun aga. Ya olmuştur herhalde yüzüncü söyleyişim. Neyse daha demin aim iyiydi. iki dakika yattık bitti aim. Ya kardeşim bulacağın bahane ya. Bir bizim bahaneye bak, bir kendi bahanene bak. Bir yıldır doğru düzgün oyuna girmiyorum. Üstüne bir de mousepad şey. Hassasiyete alışamadım. Daha ne olsun. Anıtkabir bak bu yapıyı mesela ikinci görüşüm falan ama basit yapı yani. Bu yapıyı da aklımda tutamıyorsam öleyim kardeşim. Bu blok muydu?
Güzel. Bak yapıyı ikinci veya üçüncü kere görüyorum. Ona rağmen adamdan hızlı yaptık. Bence kazanmalıyız ya harbiden. Bu yapıyı da unutmuşum. Buradan yatay, buradan dikey. Evet, hiçbir şey anlamadınız bu arada ama ben anladım. Güzel yaptık. Şimdi ne gelecek? Purpur. Dünyanın en gereksiz yapısı bana göre. Güzel yapı da ben hiç yapamıyorum. Taktik yok çünkü. Aga bence şöyle noob taktiği yapalım. İlk önce köşeleri koyalım. Sonra şöyle yapalım. Cem Saraç taktiği bakın. Bu taktik Cem Saraç'tan başkası yapmaz yani. Sonra içi şöyle dolduralım. Şöyle bir iki bir iki neyse. Boş yapmayalım, yapalım hemen. Kitaplar. Aga bu arada eğleneceğim çünkü mousepad. Yoksa yüzde yüz yaparım ama takılırsam bu yapıda yapma ihtimalim yok bu turda. Elenirsem ağlarım. Oy, orada şansa bir koyuş yaptık. Elenmeyeceğim o yüzden. Tamam, elenmedik. Çok iyi bu arada. Umarım yapamazsın da bir dalga geçerim seninle. Noob. Ezik. Eziksin. Ağla. Ezik. Evet arkadaşlar, ikinci ele geçtik. Adam bize S Q falan yazıyor. Yine yani beni sinirlendirmeyeceksin kardeşim. Neyse bu arada şaka maka adama sıfır sinir. Yani şu an sadece öylesine diyorum. Öyle. Neyse başlayalım hadi. Umarım bu elde yeneriz. Yanlış mı yaptık? Yo, böyleydi herhalde. Bu yapı bayağıdır gelmediği için unuttum normal olarak. Çok akılda kalıcı bir yapı değil slotlarıyla falan beraber. Mesela bunun iki tane oldu, akılda kalmadı. Sonra bunun ortada olduğu falan filan. Yoksa diğerleri basit. Şimdi beyler şu adamları bekleyeceğiz. Bak bu adam niye oyuna girmiş mesela. Ben bu adamın yerinde olsam hap çekerim. Şaka bu arada. Yapıları ezbere bilmezken bu oyunu oynamak çok daha eğlenceli bence. Şu an o kadar eskisi kadar zevk alamıyorum. Eskiden çünkü yapıları bilmiyordum. Çok daha eğlenceliydi, heyecanlıydı. Eski zevk yok. Öyle. Hocam bu yapıyı ben nasıl yapıyordum ya? Bunu da unutmayalım ama. Böyle miydi?
Evet. Böyle yapmıyordum kesin ama yine de iyi yaptık takılmamıza rağmen. Hadi bakalım. Umarım bir kere daha yeneriz şu adamı ve daha pro olduğumuzu kanıtlarız. Stats kasıyor muymuş onu da merak ettim. Evet kasıyormuş. beşinci sırada düzenli oynayan bir insan beni yenemiyorsa harbiden silsin oyunu bence. Şaka maka yani biz de eskilerin şeyiz. Bir zahmet yenemesin. Yarın format atacağım beyler P C'ye. Tamam. At kardeşim yani ne diyelim. Hadi ya artık. Şu noob'lar elensin de şununla bir ve bir kalalım. Kurabiye geldi. Çok güzel yapı bu arada. Taktiğe bak. Neyse. Olur öyle. Şimdi hocam. Bunlar elenmez herhalde ya. O kadar da değil. Bu yapıda elenmeyin yani. Elenir, elenir mi bu arada? Bence elenmez. Aha elenir. Bu kadar malca yaptıysa illaki elenir. Yok elenmedi. Evet. Ne yapıyorsun kardeşim? Yani mal mısın? Neyse tamam. <laughs> Umarım elenir. Lütfen elen. Abi böyle bir şey olamaz ya. Harbiden. <laughs> Burada biri kesin renkleri karıştıracak. İçime doğdu. Umarım öyle bir şey yaşanır. Sıralı verilmesine rağmen. Güzel. Yavaş yavaş yapacaksın hocam. Kasmayacaksın. Evet herkes yaptı. Bir zahmet yapın aslında. Tamam bunu yapamaz. <laughs> Ya, kurabiye yapamayan bunu her türlü yapamaz. Çok iyi yaptım bu arada. Harbiden taktik yanlış olmasına rağmen on iki saniyede yaptık. Bence güzeldi. Neyse. Bu ne yapıyor kardeşim? Öyle bir şey yapmayacaksın ya. Neyse elensin. Umrumuzda değil. O bu nasıl yaptı la öyle? <laughs> Helal lan. Kurabiye yapamayan adama bak. Bizim Ariz nerede? Burada. Kim elenecek? Bu elenir gibi geldi bana. Evet. Aa bu elenmemiş. Neyse. Piston ve T N T. Hadi bakalım. Bunda kesin elenen çıkar. Ezber yapısı çünkü.
Çok iyi. Elini de kurtulalım be kardeşim. Şu aralarda kendimi konuşmak zorunda hissediyorum video sıkıcı olmasın diye. Kesebilirim ama kesmekle uğraşmayacağım. Orada blok kaçtı kesin ama neyse. Yo, kaçmamış. İki tane mi kaçtı? Yo, he tamam, <laughs> anladık şimdi. Of, çok proyum ya. Kim elenir? Şu elenir. Bu adam hızlı koyuyor bak. Noob falan ama. Artık on dört atıyorum. Bravo. Bize demiyor ama olsun. Eğil. Duşakabin. Mükemmel yapı bu arada ama bu mousepad'le yapmam imkansız. Şöyle bir on üç gelir mi? Gelmedi. Evet. Hop. Bir tane blok fazla mı koyduk, az mı koyduk? Az koymuşuzdur herhalde. Şöyle hop. Hop. Güzel. Aynı anda yaptık. Yaparsa helal olsun da yapamaz. Ah be kardeşim. Adam iyi oynadı bu arada. Kurabiye öyle yaptığına bakmayın da. Kale. Mükemmel yapı. Evet. Yine yapamadık. Olsun. Şimdi bir ve bir kaldığımız için hızlı hızlı bitecek. Aa, aynı yapı tekrar geldi. Ee, şimdi bakalım. Kaç saniyede yapacağız?
Çok takılmasak bayağı hızlı yapardık ama. on beş saniye. Diğerinde on dört mü ne yapmıştık herhalde. Yine adamdan hızlı yaptık. Bedwars bu yapı çok sıkıntılı bir yapı ama herhalde bu sefer yaparım. Bir aralar hiç yapamıyordum. Aslında çok basit. Nasıl ya? Bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Tamam. Güzel. Bu da taktiği bilmiyor. Büyük ahır. Aha ben giderim çünkü yapıyı bilmiyorum. Ben gittim ya. Yapıyı bilmiyorum cidden. Oo çok iyi. Yok yok. Evet bence gayet iyi yaptım. Kazandık ya, sıkıntı yok. seksen üç. Hadi bakalım. Arttuş. Evet. Basit. Evet arkadaşlar bence gayet güzel bir video oldu. İki el attık. İkisinde de kazandık. Beşinciye karşı. Ee, başlığı şu an tahmin edebiliyorum. Güzel bir başlık koyacağım. Neyse. Beğen, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.